Selamlar. Belki de görüyorsunuzdur. Gökyüzü masmavi. Mavi belki de en sevdiğim e, renklerden biri. <clears throat> Şunu söyleyeyim. Maçımız e, yarın diyebiliyorum. Cumartesi. E, <laughs> bugün günlerden de unuttum. Neyse, Türkiye Portekiz maçı var. Şimdi bizim e, son ilk on bire bakarak Portekiz maçını yorumlayayım. Tabii ki farklı bir on bir e, çıkabilir. Farklı bir taktik e, çıkabilir. Ama ben bir önceki maçın on birine bakarak e, yorumlamaya çalışacağım. Futbolda e, son zamanlarda çok e, klasik bir tabir var ya, hani atanla tut-, tutan diye. E, Serpil Hamdi Tüzün de aynı şeyi söylüyor. Belki de daha önceleri söyledi. Sergen Yalçın'ı keşfeden Serpil Hamdi Tüzün'den bahsediyorum. Futbolda golcüler, kaleciler ve diğerleri vardır diye. Bizim kadromuzdaki e, golcü mevkisine bakalım. Öncelikle ben e, futbolcuları e, şöyle e, tespit etmeye çalışacağım. Bir kere e, öncelikle kendi takımlarında oynamış, öncelikle derken hani sıralama karışık olabilir. Kendi takımlarında oynamışlar mı? E, sonra kendi takımında oynayıp başarılılar mı? Ve kendi takımları başarılı mı? Böyle birkaç tane e, kıstasa bakarak ben e, ufak bir sorgulama yapmaya çalışacağım. E, öncelikle hani atan mevkisinde atan mevkisinde e, bizim şu e, ilk on birde Barış var, vardı e, golcü mevkisinde. Barış öncelikle kendi takımında e, düzenli olarak oynayan biri mi? Evet. Başarılı mı? Evet. Takımı başarılı mı? İki kere evet. Yani şampiyon olmuş. Ee, fakat şöyle bir handikap var. Barış kendi takımında neredeyse hiç forvet oynamamış. Yani koca senede işte otuz kırk elli maç yapıyor takımlar. Hani Türkiye Kupası ile beraber ortalama otuz beş, Avrupa ile beraber otuz beş kırk maç yapıyor takımlar. Kendi mevkisinde sadece bir, birkaç defa forvet oynamış. Yani santrfor oynamış. Yani striker da diyebilirsiniz. Golcü oynamış. Bundan dolayı ben bir e, yarım artı ver-, verdim. Barış Alper'e çok beğenirim ve e, milli takımdaki yani olmazsa olmaz futbolculardan biri. Fakat yanlış mevkide oynatıldığı için bir e, yarım artı veriyorum. Daha sonra Kaleci mevkisine bakıyoruz. Ee, tutan yani. Düzenli kapıcı. <laughs> Azerilere de selamlar. Ee, düzenli oynamış mı? Evet oynamış. Başarılı mı? Ee, yani bir kaleciye göre hani başarısız diyemeyiz. Başarılı diyemeyiz. Vasatın birazın üstü performans göstermiş. E, takımı başarılı mı? Takımı da yüzde elli başarılı. Yani e, mesela ligde iki, iki tane kupa var. Ligdeki iki kupadan birini aldığı için yüzde elli. Hani mesela Avrupa Kupası'na giden takı-, takımlar da var. E, hani üç tane takım olsa üçün birini almış <laughs> Beşiktaş. Yani kaleciye de ben yarım artı veriyorum. Tabii şöyle bir şey var. Eğer e, şu anki milli takımının takımdaki kalecilerin prime dönemleri olsaydı e, herhalde Uğurcan kaleci olurdu. Yani Trabzon'un hani o şaşalı dönemlerinde Uğurcan mesela bir numaralı kaleci ol-, olabilirdi. İki numaralı kaleci de Altay olurdu herhalde. Altay'ın kendi prime dönem-, döneminden bahsediyorum. Ee, daha sonra e, <clears throat> evet, atanı tutanı söyledik. Sonra diğerleri mevkisine geçiyoruz. Diğerlerinde e, orta saha önden bahsedelim. Yani forvetin hemen arkasındaki ofansif e, üçlüden bahsedelim. Bizim hani e, yerlere göklere sığdıramadığımız, e, pamuklara sarmak istediğimiz Arda Güler maalesef e, yani ikinci mevkisinde oynadı. Normalde Arda Güler serbest oynayabilecek e, orta sahada hani e, defansın önü, yani forvet arkası on numara daha doğrusu. Hani on numara yoktur derler ya. on numara oynayabilecek potansiyeldeki biri e, sağ açıkta oynatılmış. Ondan dolayı bir eksi veriyorum mesela. Hani mevki olarak eksi, hadi yarım artı da verebilirim. Ee, sonra kendi takımında oynamış mı? Kendi takımında neredeyse hiç oynamadı. Neredeyse hiç oynamadı. Gittiği zaman sakatlandı zaten. Ee, ve sonra beş dakika on dakika süre aldı. E, ve ligde Real Madrid yanlış hatırlamıyorsam şampiyonluğu garantiledikten sonra artık e, Arda Güler ligde e, rol almaya başladı. Artık e, şampiyonluk garantilenmişti. Bir de hani diyorlar ya işte Serdar Akın falan diyor mesela. Ya bu çocuk kupa kaldırdı ya diyor Şampiyonlar Ligi'nde. Bir de beyefendi kramponuna Şampiyonlar Ligi ile alakalı işte London falan bir şeyler e, yazdırmış kramponuna. İyi de Şampiyonlar Ligi'nde kaç dakika oynadın? Hani ilk on bir başladın mı? Veya işte sonradan girip beş on dakika hiç oynadın mı? Ben hatırlayamadım. Hani hatırlayanlar varsa yorumlara yazabilir. Yorumlara yazabilir derken bir de <laughs> şöyle tuhaf bir şey var. Benim için şöyle, şöyle tuhaf. Mesela ben geçenlerde Gürcistan e, İstiklal Marşı ile alakalı bir e, video paylaşmıştım. Ve e, mesela beş dakikalık videonun üçüncü dördüncü dakikasında mı ne <laughs> Diamond Demo'ya selam yollamıştım. Ve işte onunla alakalı bile yorum gelmiş. Demek ki e, benim e, videomu böyle başından sonuna kadar izleyen insanlar var. Yani bu güzel. Ben de mesela e, sevdiğim, beğendiğim ya da merak ettiğim birçok e, videoyu, birçok ses kaydını izlemeye, dinlemeye çalışırım. İlgimi çektiyse, nefret de etsem bazen e, sonuna kadar izlerim. Hani dört saatlik YouTube kaydı bile benim dinlemişliğim vardır. Gerçi onlar Ali Biçim, Mesut Can ve e, Kemal Can'dı ama kendi müzisyen. <clears throat> Neyse. E, Arda Güler dedik. E, işte yanlış me- mevkide oynatıldı. Sağ açık. Ha, olabilir. E, Real Madrid'de de sağ açıktı. Ama dediğimiz gibi on numaraydı. Sonra kendi takımında çok fazla süre almadı. Kendi takımı başarılı mı? Bayağı bir başarılı. E, ligde şampiyon oldu. Sonra Şampiyonlar Ligi'nde de e, kupa aldı. E, sonra Arda Güler e, bu şekilde. Sonra Orkun Kökçü'ye geçecek olursak. Merhaba abi, afiyet olsun. Afiyet olsun abi. Sonra e, Orkun Kökçü'ye geçecek olursak, Orkun Kökçü beğendiğimiz bir futbolcu ama kendi takımında kadro dışı bırakılmıştı diye hatırlıyorum. Sebebini şu anda hatırlayamadım. Bir olumsuz bir yorum mu ne yapmış galiba? Röportaj mı vermiş ne? E, Braga'da oynuyordu galiba. Orada ben kadro dışı bırakıldığını e, hatırlıyorum. Sonradan oynadığımı bilmiyorum açıkçası. O da bir kafamda mesela soru işareti. Onu bir belirteyim. Ama bir bakmak lazım ne kadar oynamış diye. <coughs> Sonra orta sahanın e, ofansif orta sahadan sol açık mesela. E, Kenan Yıldız mesela e, Kenan Yıldız çok e, yere göğe sığdırılamıyor. E, O da e, hatta Del Piero'ya falan benzetiliyor belki. E, gol sevinci falan. Stili, be, stili benzemiyor gerçi de. Her neyse. Kenan Yıldız da mesela benim bildiğim kadarıyla e, Juventus'ta çok fazla süre almış, düzenli oynayan bir adam değil. Bir futbolcu değil. Adam değil derken <laughs> düzenli oynayan bir adam değil. Genç bir adam, adam yani. Ee, ya bir de şöyle bir şey var. Hani biz diyoruz ki işte Yamal'ı oynatıyorlar ya işte diyoruz. O zaten kendi takımında Yamal, Yamal mı Yamal mı ne? Full oynuyor Barcelona'da mesela. Kendi takımında zaten full oynuyor. Ee, sonra baktığınız zaman